Bahsettim de. Dostlarım, Şeyh Abdülkadir Geylani rahmetullah aleyh döneminde yaşanmış bir olay aktaracağım sizlere şimdi. Dünya aşkından bahsedeceğim. İyi dinleyelim. İyi ibretler alalım. Çünkü bir kıssada binlerce hisse vardır. Her hisseyi alalım, hayatımıza uygulayalım inşallah. Evet, o dönemde Çalgıcı Ali, Çingene Ali, geçimini çalgı çalarak sağlayan, şehir şehir dolaşan bir Çingene Ali varmış. Bir gün yolu Belh şehrine düşer. Belh şehrinin sokaklarında dolaşırken elinde çalgısıyla karşısına aniden bir kız çıkıverir. Bu kızı görünce Ali olduğu yerde dona kalır. Kıza aşık olmuştur Ali. Gözü hiçbir şey görmüyor. Dünya aşkı ya bu. Nefs aşkı ya bu. Hiçbir şey görmüyor gözü. Hemen bir anda kendine gelir, yoldan geçen ilk kişinin yakasından tutar. Efendi, efendi şu giden kızı gördün mü? Evet, evet gördüm. Efendi kimdir o kız? Nerede oturur? Neyin nesi? Sen ne yapacaksın bakayım o kızı? Ben o kıza aşık oldum. O kişi der ki, delikanlı buradan kaybol ve git. O aşık oldum dediğin kız padişahın kızıdır. Senin kelleni uçururlar. Ali'nin başı dönmüş. Ali kendinden geçmiş. Ali öyle bir yok olmuş ki o kızın içinde. Kaybolmuş. Ne diyorsun be adam diyor. Değil bir tane kellem, bin tane kellem olsa feda olsun der. Adam bakar ki Ali şaşkın, Ali perişan. Dur delikanlı der. Ben sana faydalı olamam. Ama filan mahallede Şeyh Abdülkadir Geylani rahmetullah aleyh hocamızın vekili Ali Heyti Hazretleri vardır. Ancak o sana faydalı olur der.
Hemen koşar adımlarla gider, kapıyı çalar, kapıyı açar açmaz o kişinin de yakasına sarılır. Efendi, efendi benim bir derdim var, ancak sen faydalı olurmuşsun. Sakin ol. Önce derdini dinleyelim. Derdini anlatır. Der ki Ali Heyt Hazretleri, git, kelleni uçururlar ama nafile. Bakar ki Ali Heyt Hazretleri delikanlının gözü dönmüş. Nefsinin esiri olmuş. Tamam delikanlı der. Sana o kızı alacağım. Ama ne dersem harfiyen uygulayacaksın. Tamam, tamam der. Öl de öleyim. Kölen ol de kölen olayım. Ne istersen yapayım. Gel benimle der. Eline bir seccade alır. Doğruca şehrin dışında bir mağaraya giderler. Seccadeyi serer. Der ki çalgıcı Ali'ye, burada oturacaksın. Sadece Allah, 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 Allah diye zikredeceksin. Kim gelirse, kim konuşursa cevap vermeyeceksin. Sadece Allah, Allah, Allah diye zikredeceksin. Tamam, her şeye tamam. Lakin sadece ben gelince yiyeceğini içeceğini alacaksın. Aradan birkaç gün geçer. Ali Heyt Hazretleri yiyeceklerini getirir. O zikre devam eder. Ben geldim deyince hemen secdeden kalkar, doğru yakasına sarılır. Nerede? Hani sözü? Sabır, sabır, sabır. Aradan 3-5 gün geçer, yine aynı olay. Yine fırlar secdeden, yine yakasına sarılır. Nerede kız? Böyle yapa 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 kardeşlerim 39 gün geçmiştir. Çalgıcı Ali'nin namı bütün Belh şehrine yayılmış. Herkes konuşuyormuş. Şehrimize bir Allah dostu geldi. Yemiyor, içmiyor, kimseyle konuşmuyor. Sadece Allah, Allah diye zikrediyor. Bu padişahın kulağına kadar gider.
Padişahın kulağına gidince padişah halifeyi çağırttırır. Halife, şehrimize bir Allah dostu gelmiş. Evet efendim der. Yalnız yarın şehrimizden ayrılacak der halife. Padişah, aman gitmesin, yarın ziyaretine giderim der. Ertesi gün olur. Padişah vezirlerini toplar. Halifeyi alır. Tabi halife daha önce Çalgıcı Ali'ye gider ve onu tembihler. Padişah gelince sana ne verirse versin, hayır diyeceksin. Tamam der. Vezirler ve halifelerle Çalgıcı Ali'nin yanına varırlar. Kardeşlerim, Allah dostları o kadar önemli ki anlayabilirsek, hissedebilirsek. Padişah bir Allah dostunun şehrine şeref verdiğini düşünüyor. Bu bir padişah. Bakmayın bugün Allah dostlarına dil uzatanlara. Bakmayın bugün onlara danışılmadığına. Herkes nefsinin kölesi de o yüzden. Padişah Çalgıcı Ali'yi Allah dostu zanneder. Efendim duydum ki şehrimizden ayrılıyormuşsunuz. Gitmeyin. Ali hayır der. Efendim sizlere sarayımdan odalar vereyim. Hayır der. Hizmetçiler vereyim. Hayır. Efendim kese kese altınlar vereyim. Hayır. Padişah şaşkın. Allah dostu gideceğim diyor. Hemen halifeye döner. Ya halife, ne yapmalı, ne etmeli de bu Allah dostunu şehrimizde bırakmalı. Halife der ki, efendim siz ne yaptınız? Allah dostlarının sarayla köşkle işi olmaz. Allah dostlarının altınla akçayla işi olmaz.
Allah dostları Allah yolunda hizmetkardır. Sarayda köşkte yaşamaz. Allah dostu canıyla kanıyla hizmet eder. Siz ne ettiniz efendim? Eyvah, ben ne yaptım? Ne yapmalıyım peki? Bana yol gösterir misin halife? Efendim, bilmiyorum siz uygun görür müsünüz? Şayet kızınızı eş olarak teklif ederseniz belki şehrimizde kalır der. Padişah der ki ne demek? Ben kızımı Allah dostundan daha iyi birine mi vereceğim? Ah kardeşler, ah! Kızımızı istemeye gelseler ilk sorduğumuz şey ne kadar maaş alır? Evi arabası var mı? Geleceğe garanti mi? Namaz kılıyor mu diye ilk baktığımız şey bu oldu mu? Ahlakı güzel mi diye ilk baktığımız bu oldu mu? Evlendirdiğimiz evlatlarımızı bile kendi nefsimizin esareti altına aldık. Kızımızı verirken, oğlumuza kız isterken ilk baktığımız mihenk taşı dünya. Bu kadar perişan haldeyiz. Bu kadar dünyanın esiriyiz. Bu kadar dünyalıkların içinde kaybolmuşuz. İşte Çalgıcı Ali'ye döner. Efendim der. Beni bağışlayın. Sizlere dünyalıklar teklif ettim, beni bağışlayın. Ama sizin kalmanızı çok istiyorum. Benim bir kızım var. Kızımı size eş olarak versem kalır mısınız deyince aman Allah. Çalgıcı Ali bütün duyguları değişti, olduğu yere çöke kalmış. İstemiyorum. İstemiyorum sizin kızınızı. İstemiyorum. Kızınız sizin olsun. Ben Rabbimi istiyorum.
Ben Rabbimi istiyorum. Ellerini açmış. Ey Rabbi, ey Rabbi, bir kız için 40 gün yalandan ismini zikrettim. Ayağıma, ayağıma padişahları serdin Rabbi. Bir kız için 40 gün yalandan ismini zikrettim. Altınları, vezirleri serdin Rabbi. Bir kız için yalandan 40 gün ismini zikrettim. İstediğim kızı verdi. Kim bilir, kim bilir kalben Allah deseydi, kim bilir neleri verirdin Rabbi. İstemiyorum. Ben Rabbimi istiyorum der, oracıkta can verir ve kutup olur. Kardeşlerim, var mısınız? 40 gün hayatımıza çeki düzen vermeye var mısınız? Namazlarımızı özenle kılmaya, dedikodudan, gıybetten, fitneden uzak yaşamaya var mısınız? Dostlarım, her nefis ölümü tadacak. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle haşrolacaktır. Bu hadisleri unutmayın ne olursunuz. 40 gün düzgün bir şekilde namaz, örtülere bürünmeye, ticaretimizde düzgünlük. Var mısınız 40 gün? Var mısınız Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını hayatımıza tatbik etmeye? Hadi hep beraber el ele tutuşalım mı? Hep beraber tövbe edelim mi? El ele tutuşun ki birbirimize şahit olalım. Tövbelerimize Allah dostları şahit olsun. Şimdi hep beraber tövbe edeceğiz. Söylediklerimi tekrar edin. Benim tövbeme siz şahit olun inşallah. Estağfirullah.
Estağfirullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illa hu ve etûbü ileyh. Ya Rabbi, ben pişmanım yaptığım bütün günahlarımdan. Keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha yapmam diye tövbe ettik Rabbi. Bu salondaki kardeşlerim de tövbe etti Rabbim. Bizleri afu eyle Rabbim. Bizlere merhamet eyle Rabbim. Sen öyle merhametliler merhametlisin ki Rabbim. Öyle merhametlisin.
Günahım çok,
Öyle merhametlisin ki Rabbim. Senden başka sığınacak, senden başka gidilecek hiçbir yerimiz yok.
yüzüm kara, aman affet.
Bu salondaki kardeşlerimin hatırına bizleri bağışla Rabbim. Bu salondaki kardeşlerim senin aşkınla geldi buraya.
Onun için
Onların günahlarını da bağışla Rabbim. Rabbim.
aman affet Allah'ım, aman affet Allah'ım.
Ey yüce Rabbim,
Günahımı
ey merhametli Rabbim, sen bize el verdin, bu ellerle günah işledik. Sen bize göz verdin, bu gözle harama baktık. Sen bize dil verdin, ya hayır konuş ya sus diye. Biz şer konuştuk Rabbim.
ümidim var,
Öyle merhametli olmasaydın Rabbim bize tövbe kapını bağışlar mıydın?
affedersin.
Bize tövbe kapını bağışlar mıydın Rabbi?
Aman affet
O kapın olmasaydı, o kapın olmasaydı biz ne yapardık? Biz nerelere giderdik Rabbim? Bizlere merhamet et.
Allah'ım.
Ya Tevvab, Ya Tevvabur Rahim.
Gizli günah.
Ey Rabbim, herkesin rızkını veren, simsiyah bir gecede küçücük karıncayı gören sensin. Günahlarımızı bilen sensin. Bu salondaki kardeşlerim senin aşkınla geldi. Onların günahlarını, bu acizin günahlarını bağışla. Söz verdik Rabbim. Sana geliyoruz Rabbim. Senin huzuruna geliyoruz. Senin huzuruna geliyoruz.